Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. on sekizinci cüzün on beşinci sayfası Nur suresinin elli birinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. İnnemâ kâne kavlel mu'minîne izâ du'û ilallâhi ve rasûlihi liyahkume beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ulâike humul muflihûn. Aralarında hüküm vermek için Allah'a, Kur'an'a ve Resulüne davet edildiklerinde müminlerin söyleyeceği söz ancak işittik ve itaat ettik demelerdir. İşte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Nur suresinin elli birinci ayet-i kerimesi. İşittik ve itaat ettik. Müminler Allah'ın adaletine ve taksimine razı olan kimselerdir. Allah'ın bu dünya ve dünya ehli üzerinde tasarruf hakkı olduğuna inanırlar. Kaza ve kadere iman ederler. Allah'ın evlilik, ticaret, günlük hayat, miras, zekat, emir ve yasaklar gibi hususlardaki hükmünü kabul ederler. Bir anlaşmazlık yaşadıkları zaman öncelikle hüküm vermesi için Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine başvururlar. Onların verdiği hükmü duyar duymaz işittik ve itaat ettik derler. Allah'ın emirleri ve hükmü her hükümden önceliklidir. Resulullah Aleyhisselam'ın verdiği hüküm de aynı şekilde her hükmün önündedir. Bir konuda Allah'ın ve Resulünün kesin bir hükmü varsa o konuda başka hakeme gidilmez. Hüküm dünya açısından acı da olsa ona rıza göstermek gerekiyor. Hatta hükmü sineye çekerek kabul etmek bile doğru değildir. Bilakis içtenlikle kabul etmek gerekir. Buna miras, nafaka, mehir, borç, zekat, anne baba hakkı, akraba hukuku, giyim kuşam, helal ve haramlar gibi her mesele dahildir. Mümin kişi Allah'ın hükmünü tartışmaya açmaz. Allah'ın hükmünü duyduğu ve bildiği halde ona karşı durmaz. Söyleyeceği tek söz vardır. O da işittik ve itaat ettik olmalıdır. Allah'ın hükmüne rıza gösteren kurtuluşa erer. Nefsi arzularından ve isteklerinden dolayı Allah ve Resulünün hükmüne karşı çıkmazlar. Nitekim birkaç ayet öncesinde ise Allah'ın ve Resulünün hükmüne karşı çıkan kimselerin münafıklar olduğu zikredilmiştir. Onlar bu hükme rıza göstermezler ve hükmü tağuta götürürler. Rabbim bizleri Allah'ın ve Resulünün emirlerine hakkıyla uyan kullarından eylesin. Amin. Yani Nur suresinin elli dokuz ve altmışıncı ayet kerimelerinde Allah Celle Celaluhu böyle kırk sekizinci ayet-i kerimede de buna benzer bir olay var.
on sekizinci cüzün on altıncı sayfası Nur suresinin elli altıncı ayet-i kerimesi Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve aqimus salate ve atuz zekâ ve ati'ur rasule leallekum turhamun. Namazınızı kılın, zekatınızı verin ve peygambere itaat edin ki merhamete mazhar olasınız. Nur suresinin elli altıncı ayet-i kerimesi. İslam dini hem sosyal hem bireysel bir dindir. Dinin temel amaçlarından biri de dünya saadeti kazandırmaktır. Din sadece ahirete bakan bir inanç değildir. Din içinde yaşadığı toplumun fakirlerini, yoksullarını, yolda kalmışlarını ve müstazafları görür kollar ve kollar. Onlara bakılması için imkan sahibi olanlara ve zenginlere emir ve tavsiyelerde bulunur. Asgari olarak her yıl zekat verilmesini emreder. Bu en asgari emirdir. Bunun yanı sıra infak, hibe, hediye, sadaka vermeyi de tavsiye eder. Namaz ve zekat kardeştir. Birbirlerinden ayrılmazlar. Namaz kulu Rabbine bağlar. Zekat ise kulu kula bağlar. Kul, namaz kul ile Rabbin arasını iyi yapar. Zekat ise kul ile kulun arasını iyi yapar. Namaz ahirete yönelik bir ibadettir. Zekat ise dünyaya yönelik bir ibadettir. Namaz bedeni bir ibadettir. Zekat ise mali bir ibadettir. Namaz gönlü arındırır, zekat malı arındırır. Namaz manevi lezzet verir, zekat maddi ve manevi lezzet verir. Namaz Allah'a karşı uhrevi bir sorumluluk iken zekat hem dünyevi hem de uhrevi bir sorumluluktur. Namaz Allah hakkıdır. Zekat öncelikle kul, sonra Allah hakkıdır. Namazın kendisine ait tadil-i erkan ve huşu gibi manevi emirleri olduğu gibi zekatta da minnet etmeme, gizli verme ve zekat verdiği kişiyi istismar etmeme gibi emirleri vardır. Namaz da zekat da tüm dinlerdeki müşterek ibadetlerdendir. Her peygamber kendi halklarına bu ibadetleri öğretmişlerdir. Bu iki ibadet evrenseldir ve Hazreti İsa Aleyhisselam kendisini Yahudilere tanıtırken özellikle namaz ve zekata vurgu yapmıştır. Namaz kılıp zekat vermemek, İslam'ın yarısını yapıp yarısını yapmamak demektir. Namazdan hiçbir Müslüman, zekattan ise hiçbir zengin muaf değildir. Eğer namaza gereği gibi sarılsaydık Rabbimizin güzel kullarından olurduk. Eğer zekatı hakkıyla vermiş olsaydık İslam dünyasına yabancı ve yalancı ideolojiler giremezdi.
Müslüman topraklarında bir tane fakir bulunamazdı. Ama hem namazdan hem zekattan kopuş yaşanınca Rabbimizle de aramız kötü oldu, kullarla da aramız kötü oldu. Ömrümüz de malımız da bereketsiz oldu. Namazsız bedenler de bereketsizdir, zekatı verilmeyen mallar da bereketsizdir. Rabbim bizleri namaz ve zekat ibadetini ifa etmekten mahrum kılmasın, amin. on sekizinci cüzün on yedinci sayfası Nur suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor: وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمْ آيَاتِهِ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Çocuklarınız ergenlik çağına geldiklerinde kendilerinden öncekiler, öncekilerin izin istedikleri gibi izin istesinler. İşte Allahu Teala ayetlerini size böyle açıklar. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Nur suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesi. Aile mahremiyetine dikkat etmek gerekiyor. Çocuğun terbiyesinden öncelikle anne baba sorumludur. Çocuğa nasıl yemek yemesi gerektiğinden tuvalet adabına, giyinmesinden iffete, doğru konuşmasından düzenli olmaya kadar ne varsa hepsinin anne babalar tarafından öğretilmesi gerekir. Mahremiyetin öğretilmesi gereken yer aile ortamıdır. Mahremiyet evde öğretilmediği takdirde çocuklar dışarıda çok yanlış ve sakıncalı bilgiler öğrenebiliyorlar. Çocuklar evde ayıp, yanlış, haya, iffet, mahremiyet, avret ve ayıp yerler gibi kavramları öğrenmelidir. Bu konu aile dışına bırakılmaması ve ebeveynlerin bunu ihmal etmemesi gerekir. Aileden değil de dışarıdan öğrenilen mahremiyet kimi zaman çok yanlış sonuçlar da doğurabilmektedir. Çocukların ev içinde dikkat etmesi gereken bir husus da anne babalarının odasına izin almadan girmemeleridir. Bir çocuğun anne babasının odasına izinsiz girmesi edep ve haya açısından doğru değildir. Eşlerin kendi aralarındaki ilişkilerde dikkat etmesi ve çocuklarına öğretmesi gereken bir husus da budur. Ebeveyn ve ebeveynler yatma vakitlerinde odalarını kilitlemeli, kilitlemeli ve çocuklarına da izin almadan içeri girmemeleri gerektiği hususunda terbiye vermelidir. Ağaç yaşken eğilir, çocuk küçükken terbiye edilir. Anne babasının odasına izinsiz ve her ortamda giren çocukta haya duyguları gelişmez ve iffet sorunları yaşar.
Ancak küçükken öğrenirse bu davranış kalıcı olur ve iffetini muhafaza eder. Küçük çocuk belli zamanlarda, özellikle yatma zamanlarında anne babalarının odasına izin almadan girmemelidir. Çocuk büyüdüğünde ise tüm vakitlerde izin almadan girmemelidir. Evin anahtarı yanında olsa bile kapıyı çalmadan, izin almadan ve haber vermeden içeri girmemelidir. Zira istemediği bir durumla karşılaşabilir, utanabilir, utandırabilir. İslam dini aile hayatına dair ne varsa her meselede konuşmuştur. Başkalarının evlerine izinsiz girmeyi yasakladığı gibi ailelerinin kendi içinde de buna dikkat etmelerini istemiştir. Allahu Teala helal ve haram sınırlarını belirlemiştir. Kulların durumlarını ve sıkıntılarını bilmiştir. Bu nedenle onların hayatlarındaki önemli hususlarda da emir, yasak ve tavsiyelerde bulunmuştur. Rabbim çocuklarımızı iffetten, hayadan ve edepten mahrum kılmasın. Amin. on sekizinci cüzün on sekizinci sayfası Nur suresinin altmış üçüncü ayet-i kerimesi Allahu Teala şöyle buyurur. La tec'alu dua'er rasuli beynekum kedu'ai ba'dukum ba'da kad ya'lemullahu ellezine yetesellaluna minkum livada felyahzarillezine yuhalifuna an emrihi en tusibahum fitnetun ev yusibahum azabun elim. Ey inananlar! Peygamberin sizi çağırmasını aranızda birbirinizi çağırmanız gibi bir tutmayın. Allah içinizden birbirini siper ederek sıvışıp gidenleri gerçekten biliyor. Onun emrine muhalefet edenler başlarına bir belanın gelmesinden veya elem dolu bir azaba uğramaktan sakınsınlar. Nur suresinin altmış üçüncü ayet-i kerimesi. Resulullah Aleyhisselam'ın çağrısına icabet etmek gerekiyor. Resulullah Aleyhisselam çağrısı diğer kimselerin çağrısı gibi değildir. Onun emrine uymamak sıradan birinin emrine uymamak gibi değildir. Zira ona uymak farzdır. O Allah'ın hükümlerini okuyordu. Allah'ı seven kimselerin ona itaat etmesi gerekiyordu. Özellikle savaş ve cihat gibi hususlarda onun emrine karşı gelmek münafıkların alametiydi. O cihat için duyuru yaptığı zaman münafıklar birer birer ortalıktan sıvışıp giderlerdi. Emri duymamış gibi davranırlardı. Onlar gizlice gittiklerini, Resulullah Aleyhisselam onları görmediğini zannediyorlardı. Ama Allahu Teala onları görüyordu ve biliyordu. Münafıklar onun meclisinden, onun bulunduğu ortamdan, savaştan ve seferden gizlice kaçtıklarını düşünüyorlardı. Bu konuda birbirlerine yardımcı da oluyorlardı. Resulullah Aleyhisselam görmemesi için birbirlerine siper olup oracıktan sıvışıp kaçışıyorlardı. Onlar kaçmayı bir kurtuluş zannediyorlardı ama aslında kaçma kurtuluşları değil, felaketleri olacaktı. Ancak bunun farkında değillerdi.
Bazı kimselerin Resulullah Aleyhisselam emirlerini bilmesine rağmen haberleri yokmuş gibi davranmalar da bu uyarının altına girmektedir. Emri duymamış, anlamamış gibi hareket etmek de bir musibete ve azaba neden olacaktır. Rabbim bizleri Resulullah Aleyhisselam yolundan ve sünnetinden ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.